Herkese selam sevgili elli takipçim. Bugün elli takipçim olduğu haberini aldım YouTube'dan. Çok sevindim. Hepinize selamlar. İnşallah daha güzel içeriklerle sizlere daha güzel yerleri göstereceğiz. Videolarımı izleyip beğenmeye, beni takip etmeye devam edin. Hepinize selamlar. Şimdi Ermenek'teyiz. Karaman Ermenek ilçesine bağlı Aşağı Çağlar köyündeyiz. Orada bir alabalık çiftliğinde şöyle doğayla iç içe bir gezi yapacağız. Bir şelaleye doğru bir doğa yürüyüşü çekeceğiz. Etrafı size şöyle göstereyim.
Hı. Valla. Oo.
Geçen hafta karpuzlar vardı. Bir hafta falan kalmış.
Nerede? Kanka biz geçen geldiğimizde bayağı vardı ya.
Hocam suyun hizasına baksanıza. Eşkenlerden.
Evet aynen.
Hı. Gideceğiz mi yukarı doğru?
Olabilir ya. Geçen hafta yerine düşecek.
Hı.
Bundan devam edecek.
Hı.
Yağmur tam kar yağdı. Toprağın iyi su çekmesi lazım. Çok fena ya.
Ne çok fena?
Susuzluk.
Geçen var ünlü bir adam gelmiş. Bayağı ünlü. dört B takipçisi falan var.
Gideceğiz mi böyle yoksa geri mi dönüyoruz?
Ne gerek yok, su yok yukarısında zaten.
Ha.
Su şey olunca sadece şu aradan akıyor. Yukarıda çok az bir yerde akıyor.
Ha.
Biz Arda abinle yürüye duralım sen. Normal var.
Bir ara burada bir Honda Civic kaldı. Şu yeni modellerinden.
Hı.
Aa.
Biz de şurada kebap yapıyoruz. Dedik ki abi dedik indirme ortadan geçmez göründüğü gibi dedi.
Hı. Hı.
Siz bu arabayı bilmiyorsunuz dedi, geçer falan dedi. Ya abi indir dedik. İndirdi adam böyle. Uğraştı uğraştı. Tampon falan her yer gitti. Pat pat falan geldi.
Eyvah.
Long iş falan zor çıkardık arabayı.
Tüh. Hadi.
Adama dedik ama.
Vay. Ne diyelim? Çok ıslandı mı ayağın? Terlik var arabada.
İstanbul.
Terlik vereyim istersen. Ki sen bilirsin ya. Benim şey var ya. Ya bir bak da. Yani yaşadıysa yaş ayakta dolaşma.
O zaman şunu şey yapayım mı?
Onu mu?
Şunu geçireyim mi ayağıma?
Sen bilirsin canım, hangisini istersen.
En azından şu çorabım biraz kuru.
Şey var.
Ne?
Ayağını kurulamak istersen.
Çorap biraz kurusun. Çorap.
<laughs> Evet, çorap kurusun canım. Ayakkabıyı da ne yapalım? Arabanın üstüne mi koyalım yoksa güneşte kurusun ayakkabı? Ya da sen bilirsin, istersen içine koy.
Şey, zaten çok şey olmamış da. Sabunu mu?
Ver şöyle arabanın üstüne koy şöyle. Yalnız unutturma. Şöyle koyalım.
Çorabı da şöyle koyayım.
Tutsana şunu.
Hı.
Bağcıklarını çözelim de yakasını açalım. Şöyle. Kurusun.
Çorapları da koy.
Tamam. Halledeceğim. Ver.
Şöyle şuradan koy.
Tamamdır. Bir tane düştü. Bir tane var.
Evet, bu sefer, bu sefer birkaç tane almayı başardı. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle biraz kısa kısa olabilir. İnşallah ilerleyen tarihlerde daha güzel videolar çekeceğiz. Tekrardan hepinize selamlar. Videolarımı beğenip beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.